Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. 14 Mayıs seçimleri için geri sayım sürüyor. İngiliz The Economist dergisi yayımlandığı bir analizde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın seçimde ipi göğüsleyeceğini ifade etti. 4 Mayıs seçimlerine sayılı gün kalırken, seçimlere yönelik bir analizde İngiliz The Economist dergisinden geldi. Derginin istihbarat ve analiz ekibinin 9 sayfalık raporunun daha ilk cümlesinde seçim gecesi ipi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın göğüsleyeceğini belirtildi. Analizin devamında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın seçimlerde ideolojileri farklı olan muhalefet koalisyonuna karşı yarıştığı belirtildi ve HDP'nin de Millet İttifakı'na olan desteğine yer verildi. Bu koalisyona rağmen Erdoğan'ın iktidarını devam ettireceğini düşünüyoruz, ifadeleri kullanıldı. Ekonomist, Erdoğan'ın son günlerde düşük faizli kredi, EYT ve emekli zammı, ödenmemiş vergi, ceza ve devlete olan diğer borçların yeniden yapılandırılması konularıyla rüzgarı arkasına aldığını aktardı. Raporun son kısımlarında ise Türkiye'nin dış politikada edindiği tutuma yer verildi. Türkiye'nin Rusya ile ilişkilerinin derinleştiğini belirten Ekonomist, Rusya-Ukrayna savaşında Erdoğan'ın bir arabulucu rolü üstlendiğini hatırlattı. Analizin devamında Erdoğan'ın seçimleri kazanması durumunda İsveç'in NATO durumu, Yunanistan ile ilişkiler ve Suriye meselesinde Türkiye'nin politikalarının değişmeyeceği belirtildi.